Tekrardan selamun aleyküm kıymetli hocalarım. Umarım her şey yolundadır. Çalışmalarınız hız kesmeden devam ediyordur. İsmailiye mezhebiyle devam edeceğiz bugün. Öncelikle İsmailiye ile ilgili anahtar kavramlara bakalım. Arkadaşlar, İsmaili'den konuşacaksak tabii ki Cafer-i Sadık diyeceğiz. Onun oğlu İsmail diyeceğiz ve onun oğlu Muhammed bin İsmail diyeceğiz. Cafer-i Sadık İmamiye mezhebinin de 12 imamdan kabul ettiği imamlardan bir tanesidir. İsmail onun oğludur ve Muhammed bin İsmail ise İsmail'in oğludur. İsmailiye mensuplarının, İsmailiye mezheplerinin müntesiplerini daha çok teorilerini Muhammed bin İsmail üzerinden inşa ettiğini göreceğiz. Bununla birlikte arkadaşlar, İsmailiyeler çeşitli isimlerle zikredilir. Bunlar Ta'limiye, Batıniye, Melahide ve Sebiye olarak anılırlar. Yine önemli kavramlardan bir tanesi Mestur, Setr dönemi. Mestur ve Setr dönemi yine gizlilikle ilgili dönemlerdir. Özellikle Muhammed bin İsmail ile alakalı gizlilik dönemlerinden bahsederken bunlar karşımıza çıkacak. Dailik kavramı da önemli. Dailik kavramı İsmailiye mezhebinde mezhebin görüşlerini tebliğ eden, anlatan, tabiri caizse mezhebin misyonerlerine verilen isimdir diyebiliriz. Yine arkadaşlar Recat, Cafer-i Sadık'tan sonra Muhammed bin İsmail'in tekrar kıyamete yakın bir zamanda Mehdi olarak döneceği inancıdır. Yedi devir ve natıklar yine İsmailiye ile ilgili karşımıza çıkacak olan kavramlardır. Ebu Abdullah Eşşii yine İsmailiye için özellikle Fatımi devletinin kurulmasında aktif rol oynayan İsmaili'nin dailerindendir. Yani tebliğcilerindendir. Ubeydullah el-Mehdi ise yine Fatımilerin hükümdarlığında ilk hükümdarı olarak anacağımız kişidir. Fatımiler yine İsmaililikle ilgili anacağımız kavramlardan birisidir. İsmailiye mezhebinin teşekkülü, sistemleşmesi ve bir devlet mezhebi haline gelmesi Fatımilerle alakalıdır. Fatımilerin oluşmasında büyük rol oynamışlardır İsmaililer.
Haşhaşin, Hasan Sabbah kavramlarına yabancı olmadığınız kavramlardır. Hasan Sabbah daha önce kendisi İmamiye mezhebine mensup Şii biriyken daha sonra İsmaili öğretiler doğrultusunda Haşhaşin örgütünü kurmuştur. Ve yine karşımıza Halis İsmaililer, Mustaliye, Davudiler ve Süleymaniler, Nizariye, Karmatiler kavramları süreç içinde İsmaililerin ayrıldığı kollardan bahsedeceğiz. İlk dönem İsmaililer kendilerini Halis İsmaililer olarak tanıtmışlardır ama bunlar günümüze gelememişlerdir. Daha sonra Mustaliye, Davudiler ve Süleymaniler olarak iki kısma ayrılmıştır. Ve Nizariye günümüze kadar gelen İsmaililer kolundandır. Karmatiler ise yine ilk dönemlerde yaşamış İsmaili mezhebi benimseyen grubun ismidir arkadaşlar. Yine başka bir kavram karşımızda Hindistan'da ve Yemen'de, yani günümüzde Hindistan'da ve Yemen'de İsmaililerin yaşadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakalım neler olmuş. İsmailiye arkadaşlar Ehli Beyt İmamı Cafer Sadık'tan sonra küçük oğlu Musa Kazım değil de büyük oğlu İsmail'in ve onun soyundan gelenlerin imamlık hakkı olduğunu, imamiyetin, imamlığın bunların hakkı olduğunun iddiasıyla Hicri 2. miladi 8. asrın ikinci yarısında İmamiye mezhebinden ayrılarak oluşan Şii bir mezheptir, Şii bir gruptur arkadaşlar. Fırka için Talimiye, Batiniye, Melahide ve Seb'iye isimleri kullanılmıştır. İsmail'in ölümünden sonra imametin oğlu Muhammed bin İsmail tarafından devam ettirildiğine inananlar kendilerine Halis İsmailer olarak isimlendirmişlerdir. Kendilerini bu isimle isimlendirmişlerdir. Muhammed bin İsmail hakkında bazı şeyleri konuşalım. Muhammed bin İsmail arkadaşlar Abbasilerin baskıcı tutumlarına karşı dayanamayıp Medine'den ayrılmıştır ve İran'ın güneybatısındaki Huzistan bölgesine yerleşmiştir. Muhammed burada Mestur, yani İsmailiye'nin gizli imamlarının ilki olarak anılmaktadır. Yani Mestur gizlenen, yani örtüden gelir aslında. Setr dönemi dediğimiz bir dönem vardır İsmailler için. Bu dönemde gizlilik döneminde ilk imamdır Muhammed bin İsmail. Şimdi arkadaşlar Muhammed bin İsmail kesin olmamakla birlikte muhtemelen Hicri 179. yılda vefat etmiştir.
Ondan sonra İsmailiye imamları Fatımiler Devleti'nin kurulduğu yıla kadar, Hicri 296. yıla kadar setri yani gizlenme dönemini devam ettirirler. Bu dönem İsmailiye'nin yaklaşık 1,5 asır kadar devam eden setr dönemi bilinmezliklerle, meçhullerle doludur. Arkadaşlar, İsmailiye mezhebi Fatımiler döneminde Mustaaliye ve Nizariye gibi kollara ayrılmak suretiyle varlığını devam ettirmişlerdir. Fatımi Devleti'nin kurulmasında etkin rol oynamışlardır süreç içinde. Kuzey Afrika'da İsmailiye'yi yayıp Fatımi Devleti'nin temellerini atan kişi İsmaili davetçi yani Dai Ebu Abdullah Eşşii'dir. Ebu Abdullah Eşşii <clears throat> öncelikle buralara gelip Fatımilerin oluşumunda zemin hazırlamıştır. Ve daha sonra Fatımi Devleti'nin kurulmasında kilit rol oynayan kişi İsmaili lider Ubeydullah el-Mehdi'dir arkadaşlar. Suriye bölgesinde yaşayan Ubeydullah, Ebu Abdullah Eşi'nin daveti üzerine buraya gelmiştir ve burada Fatımi hükümdarı olmuştur, ilk hükümdarı olmuştur. Aynı zamanda kendi imamlığını ve daha sonra Mehdi olduğunu ilan etmiştir. Ubeydullah el-Mehdi, Ebu Abdullah Eşşi'den aldığı davet üzerine İsmailiye imamı olarak 297 tarihinde Hicri Mehdiliğini ilan etmiştir ve kurulmuş olan devletin başına geçmiştir arkadaşlar. Bu arada bizim ilk dönem İsmaililer böyle bir çıkışa karşı çıkmışlardır. Kabul etmemişlerdir Ubeydullah'ın Mehdiliğini. Çünkü bu kişiler Muhammed bin İsmail'in kıyamete yakın bir dönemde Mehdi olarak döneceğine inanırlar. Ve bu görüşe bağlı olan Bahreyn Karmatileri ile Irak, Rey ve Deylem'de bulunan mezhep mensupları Ubeydullah'ı tanımamışlardır. Bu gruplar Fatımi İsmailiyesinden daha aşırı dini görüşleri benimsemişlerdir arkadaşlar. Fatımilerin halifesi Mustansır'ın döneminde uzun süren halifeliğin sonunda İsmailiye tarihinin en büyük bölünmesiyle karşı karşıya kalmıştır. Ve burada Fatımi geleneğine göre Mustansır'ın büyük oğlu Nizar imam olması gerekirken küçük kardeşi Ahmet öne çıkmıştır ve kayınpederi ordu komutanı olan kayınpederi Eftal'in yardımıyla El-Müsteali adıyla imamlığını ilan etmiştir. Ve o zaman İskenderiye'de hapishanede Abisi Nizar'ı öldürmüştür. Tabi öldürmesi yine sonucu değiştirmemiştir. Bizim karşımıza Nizari İsmaililer de çıkmıştır. Böylece İsmailiye uzantıları günümüze kadar devam eden Nizariye ve Mustaliye adı ile muhalif iki ana fırka ile iki ana fırkaya ayrılmış oldular arkadaşlar. Nizarilere bakalım. Nizariler yapı olarak batıniliği ön plana çıkarmış ve batıni yorumlara göre bir sistem oluşturmuşlardır. Buna göre bir anlayış ortaya çıkarmışlardır arkadaşlar. Mustansır'ın büyük oğlu Nizar'ın imametini savunanlar için bunu savunanlara İsmailiye mezhebinin en önemli koludur. Nizar'ın imametini savunanlara Nizariye denmiştir arkadaşlar. Hilafetin gerçek varisi olmasına rağmen hakimiyet kuramayan Nizar, daha babasının sağlığında Mısır'a gelen Hasan Sabbah'ın şahsında hırslı ve muktedir bir destekçi bulmuştur. Hasan Sabbah, Nizar'ın imameti lehine çalışmış, ihtilalci fikirleri ve İran'da Alamut merkezli muazzam teşkilatı ile İslam dünyasında batıni inancın, batıni akidelerin savunucusu ve yayıcısı olmuştur. İsmailiye doktrinini asıl olarak Mısır'da öğrenen Hasan Sabbah, 483 Hicri 483 yılında İran'da Alamut Kalesi'nde Haşhaşin diye anılan ve etrafa dehşet saçan terör teşkilatını kurmuştur. Hasan Sabbah'ın daha önce İmamiye Şiası olduğunu ve daha sonra İsmaili öğretilerden etkilenerek Nizari İsmaili olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Safevi devrinde Nizariler zayıflamıştır. Neden? Çünkü İran'da İmamiye, İsna Aşariye'nin hakim olması, yani devletin resmi mezhebi haline gelmesinden dolayı Nizari İsmailler propagandaları kısıtlandıktan dolayı zayıflamışlardır. Mezhep mensupları daha çok Orta Asya ve Kuzeybatı Hindistan'a yönelmişlerdir. Bu bölgelere göç etmişlerdir arkadaşlar. Dünyanın farklı bölgelerine yayılmış olan Nizari İsmaillerin 20'ye aşkın ülkede 20 milyon civarında olduğu tahmin edilmektedir. Mustalilere gelince arkadaşlar biraz daha vasat, mu'tedil bir üslupları vardır. Mısır Fatımi Devleti kuruluşundan 260 yıl sonra Hicri 567. Yılında Sünni Eyyubiler tarafından ortadan kaldırıldıktan sonra Mustaliler merkezlerini Yemen'e taşımışlardır. Bu döneme kadar Fatımi Devleti'nde merkezde bulunan bir mezheptir.
Bu süreçte yine Hindistan'da önemli bir taraftar kitleye sahip olmuşlardır Mustaliler. Bunlar Nizarilerin aksine sakin bir hayat sürmüşlerdir. Mustaliler esasda batıni inancı ve dailik sistemini benimsemiş olmakla birlikte Nizarilere nispeten daha mutedil bir yöne meyletmişlerdir. Dailik sistemi yani mezhebin fikirlerini sistemli bir şekilde savunmak ve yaymak için yapılan çalışmadır. Ve burada dai o mezhebin görüşlerini, o dini tebliğcisi rolündedir. Önemli bir hiyerarşik bir makamdır aynı zamanda dailik. Ehli sünnet inancına yakındırlar arkadaşlar. Allah, Hazreti Muhammed, Kur'an ve sünnet hakkındaki görüşleri ehli sünnet inancına yakındır bunların. İlerleyen süreçte Mustaliler, Davudiler ve Süleymaniler olarak ikiye bölünmüşlerdir. Mustaliler, İsmaililerin çoğunluğu Hindistan'da yaşamaktadır. Burada arkadaşlar bunlara Bohralar adıyla bunlar anılmakta. Az sayıda Mustali de Yemen'de yaşamaktadır. Bundan sonraki süreçte İsmailiye'nin itikadi ve ameli görüşlerine bakacağız. Genel görüşlerinden sonra Nizariler ve İsmaililer, Nizariler ve Mustaliler olarak konuşacağız. Bunların itikadi ve ameli görüşlerini. Arkadaşlar İsmaili düşüncenin en önemli unsuru zahir batın ayrımıdır. Bu ne demek? Şöyle bir örnekle açıklamaya çalışalım. Mesela bizler temel naslar yani Kur'an ve sünnetten yola çıkarak namaz için abdest alırız. Elimizi, yüzümüzü, kollarımızı ve ayaklarımızı yıkarız. Ve Kabe'ye yöneliriz ve kıyama dururuz, kıraat yaparız, rükû ederiz, secde ederiz. Zahiren bu ibadeti peygamberin örnekliğinden yola çıkarak yapmaya çalışırız. Ancak bugün birisi kalkıp ya işte sizin bu yaptığınız ritüeller anlamsızdır. Burada abdestten kasıt temizliktir, namazdan kasıt, salattan kasıt duadır diye bir yorumda bulunursa bu batıni bir yorum kısmında değerlendirilebilir ki bu şekilde bir tevil, bu şekilde bir yorumla İsmaililer dinde zahir ve batın ayrımının başlangıç noktasındadır diyebiliriz. Ki bundan sonra karşımıza gelecek olan Dürziler, Nusayriler, Yezidiler, bunlar bu batini yorumlardan dolayı çok uç noktalarda itikatları ortaya çıkarmışlardır. Uç noktalarda inançlara sahip olmuşlardır. Batini mana ise ancak imamın öğretmesiyle yani talim ile anlaşılabilir.
İsmaililere göre. Her zahirin mutlaka bir batını vardır anlayışını savunan İsmailiye bu görüşlerinden dolayı Batıniye adı da bu görüşlerinden dolayı İsmailiye'ye Batıni ismi verilmiştir. Arkadaşlar, ilk İsmaillere göre insanlığın dini tarihi 7 devirden oluşmuş ve her devir şeriat getiren bir peygamberle başlamıştır. Şimdi burası biraz detaylı. İsmaillere göre arkadaşlar tarihin ilk 6 devresi natıklar, yani Hz. Adem, Hz. Nuh, Hz. İbrahim, Hz. Musa, Hz. İsa ve Hz. Muhammed olmak üzere 6 ulul azm peygamberden ibarettir. Peki ne olacak bundan sonra? Bundan sonra bu natıklardan her biri kendi şeriatlarının batınında gizli olan hakikatleri tevil ve yorumlaması için bir vekile, vasi bir imama sahiptirler. Her devrin 7. imamı bir sonraki devrin natıkı durumuna yükselir. Yani Hz. İbrahim, Hz. Nuh döneminde 7. imam olarak karşımıza çıkıyor. Kendi döneminde ise natık olarak karşımıza çıkıyor diye yorumlayabiliriz bunu. Peki bizim dönemimizde ne oluyor? Hz. Muhammed ve İslam'ın devri olan 6. devrin 7. imamı İsmaillerin ölümünü inkar ederek Kaim Mehdi olarak zuhur etmesini bekledikleri Muhammed bin İsmail'dir. Yine bu İsmaillerin kabul ettiği ve dayanak batini yorumlardır. Kabul ettiği bir inançtır arkadaşlar. Bu yedili devirden dolayı arkadaşlar İsmailiye'ye Seb'iye ismini vermişlerdir. Seb'a yani Arapça yedi anlamınıdır. Yediciler anlamına gelen Seb'iye ismiyle anılmıştır İsmaililer. İsmailiye'de itikadi görüşlere ve ameli görüşlere devam edelim. Burada Musta'alilere biraz değineceğiz. Musta'aliler ne demişler bakalım. Musta'alilerde arkadaşlar velayet İslam'ın ilk direği olup kelime-i şehadet şöyle ifade edilir. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah ve Aliyun veliyullah ve vasiyun nebi. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ali Allah'ın velisidir ve Nebi'nin vasisidir. Tabii ki dedik ya İsmailiye batıni düşüncenin veya zahir batın ayrımının başlangıç noktasında olduğu için bu yine masum bir inanç gibi duruyor. Neye nazaran? Nusayrilerin inancına nazaran masum bir inanç gibi duruyor. Neden? Çünkü bu batıni yorum Nusayrilerde daha da üst boyuta gelecektir ve Nusayriler Ali'nin ilah olduğunu iddia edecekler. Ve onlar da diyecekler ki Ali'den başka ilah, Muhammed'den başka hicap ve Selman'dan başka bab yoktur diyecekler.
Arkadaşlar <clears throat> Mustali İsmaillerde farz olan 5 vakit namazı günde 3 vakitte yani birleştirmek cem suretiyle eda ederler. Cem kelimesine yabancı değilsiniz. Mustaliler arkadaşlar nefisleri, malları ve hayatları için imam veya dai istediğinde cihad etmek mustaliler üzerine farzdır. Sünniler ve Zeydiler gibi mustaliler mut'a nikahını kabul etmezler arkadaşlar. Devam edelim, Nizari İsmaillere bakalım. Nizari İsmaillerde İslam'ın şartı iman, velayet, taharet, namaz, zekat, oruç, hac ve cihat olmak üzere 7 esastan ibarettir. Burada ise Nizariler bu saydığımız 7 esasın hepsine batıni bir yorum getirerek dinde başlangıç noktasında dinin ana ilkelerinden çok uzaklaşmışlardır diyebiliriz. Ve bunun arkasında tamamen batıni yorumlar yer almaktadır. İmanın en önemli şartı zamanın imamını bilmek, onun emirlerine boyun eğmektir. Ve bu noktada arkadaşlar imamı tanımak çok önemli bir noktaya taşınmıştır. Eğer bir kişi imamı tanıyorsa bu kişiler arkadaşlar çok daha avantajlı bir noktaya taşınmıştır. Ya imamı tanımıyorsanız ne olacak? İmamı tanımayan kimseler bu kimselere Sünnilerin helal kıldığı şeyler bile haramdır. Ya da imamı tanıdığında ne olacak peki? İmamı tanıyan kimse için ise şarap içme gibi Sünnilerin haram kıldığı şeyler dahi helal olacaktır. Bu yine de batıni yorumun sonucunda ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Arkadaşlar Nizarilere göre zekat ikinci önemli esastır. Genel olarak onda bir olan zekat oranı son zamanlarda 8'de 1'e kadar yükseltilmiştir. Nizarilere göre taharet yani temizlik, adet ve örften geçmek, şeriatın zahirine uyanlardan kendini korumak anlamına geliyor. Yani sizler dinin zahirine göre amel ettiğiniz için Nizariler sizden kendini koruduğu müddetçe taharetli olmuş anlamına geliyor. Bu tipik bir ironidir yani. Nizarilere göre arkadaşlar namaz imamın bilgisine ve gerçek dine ulaşmaktır. Dua adını verdikleri namaz için özel vakitler tespit etmişlerdir. Bu dualar sabah, akşam, yatsı ve gece yapılan dualardır. Arkadaşlar Nizarilere göre namazda Mekke'ye yönelilmez. Yani Kabe'ye yönelilmez. Yine batıni bir yorumun sonucu olarak kıblenin manası zaruri olarak herkesin hüccete karşı dönmesidir diye yorumlamışlardır. Oruç ise Nizarilere göre imamın söz ve fiilleri karşısında sükût etmek, teslim olmak ve sırrı ifşa etmemektir.
Sır meselesini bundan sonraki mezheplerde de göreceğiz. Mesela Nusayrilerde de bunu biz göreceğiz. Mesela Nusayrilerde sır çok önemlidir. Ve kadınların sır tutamamasından dolayı kadınlara dini sorumluluk yüklemezler Nusayriler. Ve baktığımızda bu çeşit mezhepler, batıni yorumların ön planda olduğu mezheplerin neden sırrı bu kadar merkeze aldıklarını yorumlamaya çalışırsak arkadaşlar, bu ve benzeri mezhepler yaşadıkları dönemde mevcut iktidarlara karşı sürekli bir tehlike potansiyeli haline gelmişlerdir. Ve dolayısıyla ciddi bir baskı altında kalmışlardır. Ve bu baskı altında kendilerini korumak ve varlıklarını devam ettirmek için kendilerini kamufle etmek zorundadırlar. Bunun en masum biçimi İmamiye'de takiye iken burada sırrın ifşa olmaması oruca denk tutulmuştur. Ve bu doğal bir süreçtir. Bu mezheplerin şekillenmesinde tipik bir örnektir. Arkadaşlar Nizariler oruçta, yani Ramazan ayını kutsal kabul ederler. Ama burada bir gün oruç tutarlar. Sadece bir günle yetinirler arkadaşlar. Nizarilere göre arkadaşlar hac imama gidiş ve onu görüşe işaret etmektir. Yine bu da batıni bir yorumdur. Nizarilere göre arkadaşlar cihat insanın kendini Allah'ın varlığı karşısında yok kılması, kişi kendi nefsiyle savaşmasıdır. Bu bizim ehli sünnette de olan bir yorumdur veya bizim ehli sünnetin içinde tasavvufi terbiye metotlarında kullanılan yorum biçimlerdir diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, ben bu slaytları hazırlarken genelde AÖF kitaplarına başvuruyorum. Çok beğendiğim kaynaklar. Daha önce derslerde de bahsetmiştim. Burada ben özetlemeye çalışarak bir sunum hazırlamaya gayret ettim. Daha detaylı bilgileri AÖF'nin İslam Mezhepler Tarihi kitabından bulabilirsiniz. Vaktiniz varsa okumanızı tavsiye ederim. Kitap okur, yani bir kitap okuma alışkanlığınız varsa sadece açıp okumanız bile sınava hazırlık sürecinde size çok ciddi katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Çalışmalarınızda tekrardan başarılar diliyorum. Sabır ve sebat diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.